كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın kıymetli kardeşlerim, her zaman söylüyoruz, insanlara anlatın. Korkmayın, çekinmeyin ya. Ya aman ne derler, ya şunu mu derler, ya mübarek adam. Sen işte ya onu mu derler, ya bunu mu derler, ya şunu mu derler derken insanlar ateşe gidiyor, insanlar cayır cayır cehenneme koşuyor. Bak insanlar televizyonların peşinde koşuyor, telefonların peşinde koşuyor. Yani diziler, filmler, yani iyice yoldan çıkmışlar. Bilmem ne, ya güvendiğimiz kanallar misal, güvendiğimiz kanallar ya izlemeyin kardeşim, yani teşvik vermek amacıyla söylemiyorum. Ama mesela diyoruz ki ya tamam bozuk kanallar var ama bu kanal biraz şey diyoruz hani. Ama bakıyorsun kardeşim o dediğimiz kanal hepsinden bozuk çıkıyor. Evet, niye? Bakın kardeşim, bugün şu A T V denen bir kanal var. Orada birçok problemli diziler yayınlandı. Defalarca ikaz ettik. Bak en son Maraşlı dizisinde adam haşa kaderi inkar etti. İnsanları deizme sürükleyecek kelimeler söyledi. Uyardık, ikaz ettik. Bak başka bir kanalda, o Show T V'de adam haşa Allah'a küfür etti. Allah'ın kitabını bilmem ne dedi. Tövbe estağfurullah. Bakıyorsun kardeşim öbür tarafta Star T V'de adam dedi ki Allah'ın oğlu, tövbe haşa, Allah'ın oğlu gelse bizi kurtaramaz diyor. Ya millet nereye gidiyor? Millet sapıtmış mı ya? Ya bunu yazan senaristin kafası yok mu? Bunu oynayan adamın kafası yok mu? Bunlar Müslüman değil mi? He? Ya soruyorum, ben soruyorum kardeşim. Allah için soruyorum. Hadi o senarist yazdı bunu. Allah ona iman selameti versin. Ya oyuncu bu repliğe bakarken ya burada mübarek adam burada Allah kitaba küfür ediyor. Ben bunu nasıl yapayım? Demiyor mu? Bence demiyor. Demiyor diyecek olsa der zaten. Bak hala devam ediyor. Bugün A T V'de kardeşim Bir Zamanlar Çukurova diye bir dizi var. Bu dizide bir tane karakter, bir kardeş attı bana Instagram'dan. Allah ondan da razı olsun. Bir tane karakter kardeşim aynadan kendine bakıyor. Saçını başını tarıyor. He tamam. Söylediği kelime ne biliyor musunuz kardeşim? Şu güzelliğe bak diyor. Allah diyor seni boş vaktinde yaratmış. Yani var ya, yemin ediyorum böyle insanı yoldan zıvanadan her yerden çıkartıyorlar ya. İnsanı zorla ağzını bozuyorlar. İnsanı zorla günaha sokuyorlar. Ondan sonra sen niye bağırıyorsun diyorlar. Ya niye bağırmayayım kardeşim ya? Ya haşa ve kella ya. Allah'ın boş vaktim var ya.
Enfal suresi yirmi dokuzuncu ayet. O her an yaratma halindedir. Allah Celle Celaluhu hiç boşta kalmaz. Bak ayet var ayet. Her an yaratma halindedir. Bu dünyada saniyede milyonlarca, milyarlarca şeyler yaratılır. Hepsini Allah Celle Celaluhu yaratıyor. Estaizu billah, bismillah. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en nekûle lehu kun feyekûn. Allah Celle Celaluhu bir şeyin olmasını murad ederse o şey sadece ol der olur. Ya söylüyoruz. Ayet var. Bu adam kalkıyor kardeşim. Allah diyor seni haşa boş vaktinde yaratmış. Bu küfürdür. Elfazı küfürdür bu. Haşa ve kella. Allah Celle Celaluhu'nun zati sıfatlarından muhalefetün lil havadis, yarattığı hiçbir şeye benzemez. Al sana. Yarattığı hiçbir şeye benzemez. Muhalefetün lil havadis. Hiçbir şeye benzemez. E insanların boş vakti olur. İnsanlar acizdir. Boşta kalır. Ama Allah Celle Celaluhu asla ve asla boşta kalmaz. Allah Celle Celaluhu her an, her an yaratma halindedir. Nedir? Yaratır. Sürekli yaratır Allah Celle Celaluhu. Bak günde kaç tane çocuk doğuyor, kaç kişi ölüyor, kaç tane çiçek, böcek, ağaç, börtü, balık, uçan kaz, kuş, her neyse. Olan şeyler, yağan yağmurlar, kar taneleri, bilmem ne, güneş, ay, tutulmalar, gezegenler, bu kadar yaratılan mahluk var. Bunların bile Halik'i var. Halik. Halik. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak. Bak ne diyorsun? Felak suresini okuyorsun. Halak. He? Yaratan Allah. Yarattıklarının şerrinden sana sığınırım. Ha bunlar şer işte yani. Şer bunlar. Allah'a kitaba haşa ve kella ulu orta küfür ediyorsun. Ey A T V hey! İftar programında ehli sünnet hocayı çıkartıyorsun. Niyet edip onu Allah razı olsun ondan. Ama kardeşim peşine kardeşim çıkartıyorsun Çukurova'da Allah'a haşa ve kella iftira atıyorsun. Bu nasıl iştir ya? Bu nasıl iştir kardeşim? Kendinize gelin ya. Bu ne edepsizlik, bu ne terbiyesizlik, bu ne hadsizliktir ya. Yahu kardeşim bir daha söylüyorum. Kanal sahibi der ki benim haberim yok. Beni ilgilendirmez kardeşim. İnceleyeceksin, duyacaksın, göreceksin. O senaryo yazan adam, o rol oynayan adam. Ya bu nasıl iştir kardeşim ya? Allah için konuşuyorum. Hiçbir kafa yok ya. Hiçbir Müslümanlık edebi, hiçbir Müslümanlık ahlakı yok ya. Bu dizilerdeki bu pislikler, bu çıplaklıklar gittikçe artıyor. Çıplaklık oranı azalıyor. İnsanlar normal karşılamaya başlıyor. Evet. Az söyledik kardeşim. Kırmızı Oda diye bir dizi var. Adam diyor ki kardeşim tövbe haşa diyor. Ben bu işin diyor Allah'ını yaparım diyor. Haşa ve kella subhanallah ya.
Ya biz Rabbimize karşı daha nasıl konuşacağımızı bilmiyoruz. Biz Rabbimizle, bak Rabbimizle daha dedik ya, biz boşuna ders yapmadık. Biz boşuna ders yapmadık. Bir saat burada, bir buçuk saat ders yaptık. Rabbimizi tanımıyoruz. Rabbimizi tanısak var ya, bak vallahi de billahi de Allah Celle Celaluhu adına yemin ettim. Biz Rabbimizi tanısak başımızı secdeden kaldırmayız. Evet. Biz bu söylediğimiz ayet var ya. Estaizu billah bismillah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İbn Abbas bunu liyarifun diyor tefsirinde. Liyarifun. Allah'ı tanımayın, bilmek için. Biz Allah'ı bilmiyoruz. Haşa ve kella tanımıyoruz ki. Anca Allah var diyoruz. Tamam eyvallah. Müslümanız, tamam bu kadar. Ama beni ne gavur eder, beni ne kafir eder. Ben yoldan nasıl çıkarım? Hiç ama hiç maalesef yok. Allah rızası için uyarıyorum. Kendimize gelelim. Tövbe edelim. Şu kanalları izlemeyelim. Şu dizileri izlemeyin. İzlettirmeyin. Bir daha söylüyorum. İzlemeyin. İzlettirmeyin. Hepsi birbirinden beter. Hepsi birbirinden beter. Bir daha söylüyorum kardeşim. Tamam. Ramazan programlarını illa izleyeceksen kardeşim, izleyeceğin kanalları saydık sana. Ne? İzlemeyeceğin kanalları da saydık sana. Tamam. Ramazan'da illaki bir şey izleyeceksen diyorum ama açıp izleme bir şey. Aç en güzeli Lale Gül'de Cübbeli Ahmet Hocam izle ya. En güzeli o kardeşim. Gerisini boş ver. Evet ben de böyle. Gerisini boş veriyorum kardeşim. Sadece kardeşim ben sana diyorum ki otur Ramazan'da izleyeceksin kardeşim. Normal günlerde de izle. Hani ben normal günde izlemiyorum. Ramazan'da öylesine bir bakıyorum diyorsan sadece Lale Gül izle. Gerisini izleme kardeşim. Niye? Çünkü kardeşim en basitini söyleyeyim. Kötülemek için demiyorum bak. Nihat Hatipoğlu ehl-i sünnettir, Allah razı olsun. Ama sen onu izlersin A T V'yi. He sonra Perşembe günü kardeşim atıyorum Perşembemiş herhalde. Arkadaş bana paylaştı o şeyleri, bilgilerini her neyse dizinin. Perşembe günü iftarda Nihat Hatipoğlu'nu izleyeceksin. Nihat Hatipoğlu bitecek. Bir zamanlar Çukurova başlayacak. Adam orada Allah kitaba küfür edecek. Sen de ha ha diyeceksin değil mi? Ne oldu? Dinden çıkarsın. Bir adam elfazı küfür söz söylese, sen de onu alkışlarsan ya da gülersen gitti kardeşim. Gitti. Allah rızası için uyarıyoruz. Dikkatli olalım. İnşallah sohbetimizi bitireceğiz.